Evet, bugün e, irmikli kek yapıyoruz. Bahar Hanım kolay gelsin.
Ederim. Şöyle koyayım.
üç tane yumurta giriyor içine. Aman içine kabuk girmesin. <laughs> E, şeker katacağız. Bir su bardağının dörtte üçü. Ve karıştıracağız.
Çırpıcımız olmadığı için.
Aman. Diğeriyle karıştırsan daha mı iyi olur diyoruz.
Bununla bir deneyelim. Olmadı onunla çırparız.
Ama içine çekiyor çünkü. Bence sen diğeriyle yap. En son bununla yaparız.
Oluyor.
Oluyor mu?
Bak.
Biraz daha karıştır, şeker erimesi lazım. Nerede çırpıcın? Evet, beş dakika karıştırdık. Şimdi e, süt ve yağ ilave edeceğiz. Pardon. Şimdi tekrardan karıştıracağız. iki üç dakika.
Yarım dakika karıştıracağız.
Yok, iki üç dakika. İyice kıvama gelmesi lazım. Evet.
Üç su bardağı irmik.
üç su bardağı irmik ilave ediyoruz.
Üç buçuk su bardağı.
bir, iki.
İki.
Önce karıştır, öyle ilave et. Daha şey olur. üç. Üçüncü bardak. Yar, yarım da koy. Başka ne koyuyorsun?
Bunu da koyuyoruz.
Onu da ilave et. Yavaş yavaş. Tamam, şimdi iyice karıştırın kıvama.
Kabartma tozunu da koymamız gerekiyor.
Kabartma tozunu da ekleyelim. Hı? Hmm. Vanilya da ekle. İki paket koyacaksın.
İki paket kabartma tozu, bir paket de vanilya.
Evet.
Tabii vanilya isteğe göre.
Evet, şimdi karıştırıyoruz. İyice kıvamı gelene kadar. Saat yönünde. Evet, e, kek kalıbını yağlıyoruz şu an. Bir şey düştü.
Maçı nereden açıyorsun?
Evet, iyice yağlıyoruz. Evet. Kekimizi yaydık. Böyle e, şekil veriyoruz. Eşit, eşit olarak.
Tabanı böyle böyle. Heh, öyle boşluklar oluyor, hava kabarcığı.
Evet, şöyle bir düzeltiyoruz. Kekimizden kabartma tozu. Son bir rötuşlarını yapalım.
Şimdi onu değil böyle vur. Heh. İçinde hava kabarcığı kalıyor ya. Tamam.
Evet, kekimiz şu an tamamdır.
Fırına gitmeye hazır.
Fırınımız yüz seksen derecede şu an ısınıyor. Biraz ısınsın. Ondan sonra ilave edeceğiz. Evet, kekimizi şu an fırına ilave ediyoruz. Şöyle bir
Kaç dakika pişecek?
otuz beş dakika. otuz otuz beş dakika.
Tamam, kapatabiliriz o zaman.
Evet, şu an
Piştiği zaman tekrar gösteririz.
tamam. Pişti. Herhalde biraz da yandı. Şu an bunu dinlemeye bırakıyoruz buraya. Kekimiz pişti. Çok güzel kokuyor. Evet, çikolatamızı şu an yapıyoruz. İçine iki buçuk bardak süt ilave ettik ve üzerine çikolata sosu ekledim. Ee, şu anda kaynama evresinde. Hatta kaynıyor. Birazdan altını kısıp kapatacağım. Sonra dinlemeye bırakacağım. Biraz dinledikten sonra kekin üstüne iyice içine çeksin.
Ve ondan sonra soğumaya bırakacağız. Soğumasını karıştıralım. İyice çikolata. Şunları biraz daha. Kekimizi servis ediyoruz. Şöyle kekimiz. Şöyle yapalım. Üzerine tekrar çikolata sosu ilave edeceğiz. Evet, böyle. Bir çikolata sosunu tekrar ilave edeceğiz. Kalan çikolata sosumuz. Şöyle akışkan çikolata sosumuz var. Evet, diğerlerini de aynı şekilde. Gayet güzel görünüyor. Bunu çayla servis edeceğiz. Evet, afiyet olsun.